Benim için de değişiklik oldu ama seni sıkmıyorum inşallah.
Yok canım, ne sıkması?
Yani bilmem, sen hep dışarıdasın. Yanında benden daha eğlenceli kızlar oluyordur mutlaka.
Kızlar mı? Yemin ederim hayatımda senden başka kimse yok. Olmasını da istemem zaten.
Bak, yalan söylüyorsan peşin peşin konuşalım. Yalan hayatta en çok nefret ettiğim şeydir.
Yok vallahi söylemiyorum. İstersen şu gofreti öpeyim. Sen hayatımı o kadar çok dolduruyorsun ki bazen bana bile yer kalmıyor. Değil başka kızlara.
Vay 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 vay. Kerem Bey Erdal Acarlık turlarında. Ben şimdi onu gösteririm. Kerem?
Merhaba Gamze.
Utanmıyor musun ha? İki dakika yalnız bıraktık diye beni boynuzladın hemen değil mi? Halbuki seni ailemle tanıştırmıştım. Hem de annem ne kadar çok sevmişti seni.
Kim bu?
Sevgilisiyim canım. Daha doğrusu sevgilisiydim.
Ne diyorsun sen Gamze?
Bu kaçıncı be? Bıktım senin bu oyunlarından. Şu saf kızları hayatımda kimse yok numarasıyla kandırmaya utanmıyor musun? Yarın gelip kapıma ağlarsın ama. Kerem?
Yalan söylüyor. Lütfen inanma yani. Ne olur ona inanma Gamze.
Rüya!
E, Rüya.
Bak, bak gördün işte. Adımı sayıklıyor. Kızım uzak dur bu çocuktan. Bak senin iyiliğin için söylüyorum.
Rüya, Rüya lütfen bir saniye. Rüya lütfen.
Gel ve rahat bırak beni.
Kızım sen benim başıma bela mısın be? Niye yalan söylüyorsun?
Ee, eski erkek arkadaşım karşısında beni rezil ettiğini unutmadım yer cücesi. Ne de olsa intikam soğuk yenilen bir yemektir.
Gamze.